Size öyle bir mobil araba oyunu buldum ki arabanıza kendi modifiye parçanızı üretip kendinize ait jant modelleyebiliyorsunuz. İşin en güzel tarafı ise bütün bunları oyundan çıkmadan yapabiliyorsunuz. Arabalara eklenen özel süspansiyon sistemiyle de arabanızı şekilde şekile sokabiliyorsunuz. Mükemmel bir oyun. Oyun bu şekilde çok güzel özellikleri var. Hani görünümü pek sizi tatmin etmeyebilir ama oyunun içeriğini bir görseniz var ya aşık olursunuz oyuna. Şimdi ben bunu hileli dedim. Hileli indirmek isteyenler Telegram kanalıma gelebilir. Bunun hileli indirdiğim A P K dosyasını Telegram'dan paylaşacağım. Açıklama kısmında linki var. Şimdi para hileli olduğu için her şeyi satın alabiliyorum. Bak bunlar kilitli diyor ama kilit bizi işlemez. Mesela şunu üç yüz G parasına aldım. Level açıldı. Şimdi bunu bir daha alıyorum. Ve bu şekilde araba geldi. Araba şasi olarak geldi. <laughs> Bak burada bir sürü Amerikan arabaları var. Hep son numara. Modifiye kısmına girdim. Baktım demin ve modifiye kısmında aklınız duracak. Ha mesela bak şu. Bu araba Mafia ikide vardı herhalde. Aynen Mafia iki arabası bu. Bunu bir modifiye edelim mesela. Tuning kısmına geliyoruz. Buradan yaptığınız aracı kaydedebilir veya oyunun veya internetten araştırırsanız hazır yapılmış modifiye desenleri var. Bunlardan da yapabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Şimdi winler dedik. Burada car parking düzeni var. Car parking'de ne varsa burada da o şekilde var. Buradan aşağıdan ayarlayabiliyorsunuz ne tarafa yapacaksınız diye. Artıya bastığınız zaman bakın burada önce bayraklar var. Türk bayrağı da var bak şu şekilde. Bak Türk bayrağını ekleyebiliyorsunuz. Ondan sonra işte bütün ülkelerin bayrağı hemen hemen var. Geometri, geometri şekilleri var. Sayılar var. Bak bu şekilde film plakları var. on numara şeyler var. Eğer car park oynuyorsanız buradan da fikir edinebilirsiniz. Bak lowrider arabalar yapabilirsiniz. Ben bu aralar yapıyorum. Çok sarıyor cidden. Ondan sonra bak burada bak şu alttakiler siyah beyaz olanlar çok iyiymiş. Bak bunlardan da kullanabilirsiniz. Tam G T A havası aldım oyundan. Lowrider görevleri vardı ya G T A San Andreas'te. Onun gibi. Bak böyle bir sürü desenler var ve çok şekilli desenler var. Bunlardan nasıl bir araba yaparsınız bilmiyorum ama yani yaptığınız arabada felaket bir şey olur herhalde. Baksana şöyle portreler falan var. İnanılmaz ya. Bunlar neymiş? Ha bunlar da krom şeyler herhalde. Bakalım. Yok krom değilmiş. Yok krom. Bilmiyorum. Buradan bu şekilde desen ekleyebilirsiniz. Detaylı kısmına geldiğim zaman bak burada arabanın her parçasını değiştirebiliyoruz. Mesela jant. Bak burada bin bir çeşit jantlar var görüyorsun. on numara. Şöyle dönmeli jantlar da var ha böyle dönenlerden. Çok iyi ya. Bayağı da seçenek var bu arada. Bak şöyle dönmeli vesaire. Lan bayağı iyi yapmışlar ha. Yemin ediyorum on numara. Bu kadar jant seçeneği varmış. Arka kısma geldiğimizde Lowrider modifiyelerine özel şeyler var. Mesela bak bu şekilde arka teker ekleyebiliyoruz. Lowrider arabalarında çok olur bu. Tabii her arabadan arabaya değişir. Mesela bu araba kabrio olduğu için bunun üzerine kapatabiliyoruz. Öyle bir parça seçeneği de var. Lastik mesela yanaklı lastik, arazi lastiği, yazılı lastik gibi ayırabilirsiniz. Yanaklı lastik her zaman daha iyidir ama. Anten var. Arabaların çamurlu kısmına anten takabiliyorsunuz. Interior, interiorda arabanın içi içini yok etti. Niye? Boya, boya yapabilirsiniz. Bak çift renkli olduğu için bu araba iki renk farklı renginde boyayabilirsiniz. Of siyah da güzel oldu ha. Jant boyayabiliyorsunuz. Jantın dış çerçevesi. Bir de jantın Şu dönem pervanesini boyayabiliyorsunuz. Bayağı iyi. Şu ne? Ha, bu da camlar. Camlarını yapabiliyorsunuz. Krom. Aa, aracın bütün krom detaylarının rengini de değiştirebilirsiniz. O zaman sarı yap baba. Sarı on numara. Altın rengi. Süspansiyon. Süspansiyon yaylarınızın rengini de değiştirebiliyorsunuz. Mat, mat işte neyse. Bunlardan da bak. Oo. Alttan da renk seçenekleri var. Bayağı var. Aksesuarlar. Aksesuar mı takabiliyoruz? Aa, aksesuar yapabiliyoruz. Hem de üç boyutlu model lan bu. İstediğim yere ekleyebiliyor muyum? Baba sen ne diyorsun? İstediğimiz yer lan bu Carpage gelse var ya, oyun oyun ne olur artık düşünün. Bak buradan bir sürü parça var. Bunların hepsini istediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Bak bak teyip. Bak şöyle rotasını falan da değiştirebilirsiniz. Allah oğlum bu ne? İlk defa bir İlk defa bir mobil oyunda görüyorum bunu. Bak kalınlaştırıp inceltebiliyor. Baba çok iyi ya. İstediğiniz yere koyabiliyorsunuz işin güzel yanı. Dur dur başka neler var burada? Bayağı parça var. Çok parça var. Bak yıldız desenleri falan. Koltuklar için parçalar. Bak bak ses sistemi, hoparlör, korna bile var lan. on numara. Kesin indirin yükleyin bu oyunu. Vallahi kesin indirin yükleyin. Çok iyi şeyler var. Bak bu da aracın tavanı için parçalar. Bunlar ne? Jant. Lan çok iyi. Bunları boyayabiliyoruz da eminim. Lan bayağı şeyler var. Çok par plaka. Bak plakalık. Oy. Bu şey lan. Bak şimdi. Lowrider arabalarında çok olur bunlarda. Bak kamerayı sabitleyebiliyorsunuz. Bak daha rahat çalışabilmeniz için. Bak şöyle arabanın cam kısmına koyarlar bunu, tamam mı? Bak şöyle koyarlar. O bir üç üç boyutlu parça eklememiz on numara bir özellik. Harbiden çok iyi. Ve bu her oyunda yok. Bilginiz olsun. Hatta hiçbir oyunda yok. Ben gördüğüm kadarıyla hiçbir oyunda görmedim. Bugüne kadar oynadığım oyunların arasında. Bu ne? Burada da bir şeyler var ama ne olduğunu anlayamadım. Grup falan bir şeyler diyor. Neyse. Çok iyiymiş. Çok iyiymiş. Motor sesleri var. Motor sesi değiştirebiliyoruz. Bak dinle. Lan bayağı iyi şeyler var. Jantları ayarlayabiliyoruz buradan. Kreatine. Aa, jant tasarlayabiliyoruz. Yok artık. Jantımızı kendimiz tasarlayabiliyoruz. Buradan I D'ler falan diyor. Bunlar ne anlamadım. Ama mantık olarak baktığınız zaman istediğiniz şeyi ekleyebilirsiniz. üç boyutlu parça olması yeterli. Oğlum siz ne yapmışsınız lan? Jantımızı kendimiz tasarlayabiliyoruz. İnanılır gibi değil. Çok uğraşmasın, çok uğraşmanız gerek bunun için. O yüzden çok bir şey yapamayacağım videoda. Siz indirdiği zaman yaparsınız. Araba ayarları ne var burada? Kamber ayarlayabiliyoruz. Ha tamam. Bunları istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Süspansiyon. Aa bak süspansiyonunuzu ayarlayabilirsiniz. Lan Allah Allah. Direksiyon hassasiyeti vesaire. Motor, drift şeysi. Baya baya şeyler var. Buradan arabanızı zıplatabilirsiniz. Modifiye kısmında gördüğüm en detaylı şey bu. üç boyutlu parça ekleme olayı beni bitirdi harbiden. Vay be. Şuradan hemen hangi arabayı seçeyim? Şu çok hoşuma gitti. Bunu seçeceğim. Harbiden çok iyi arabaymış. Lowrider arabalarına bayılıyorum. Bu aralar harbiden Araba satabilirsiniz. Ha şimdi geldik buraya. Tek başınıza zıplama yarışmasına katılabilirsiniz. Dans yarışmasına katılabilirsiniz veya arkadaşlarınızla birlikte. Bak burada online diyor. Arkadaşlarınızla birlikte zıplama yarışmasına katılabilirsiniz. Ama bu internete atıyor. Niye? Ha giriş yapmanız lazım bunun için. Ben misafir olarak giriş yaptım. Serbest dolaşıp arkadaşlarınızla oynayabilir veya tek başınıza oynayabilirsiniz. Ben bir zıplama yarışması yapacağım. Nerede yapalım? Arenada yapalım. Bakalım nasıl? Ha rastgele bir Ne kadar teklife girdim? beş bin dolarına teklife girdim. Hadi bakalım. Round bir. Nasıl olacak çok merak ediyorum. üç, iki, bir. Ha basıyorsunuz. Bu şekilde. Of ben bayağı fark attım. Aa bu şekilde lan. Aa, <laughs> bayağı iyi. İkinci round. Adamlar kablo falan bağlamış lan oyuna. Of of. Aa çok iyi oyun. Yani basit bir yapım ama fikirler on numara. Bitti. Kazandım mı? Kazandım evet. Vay be. Acayip hoşuma gitti ha. Dur başka modlarda ne var? Dans mesela. Dansa basalım. Dansta ne olabilir? Şurada yapalım. Nasıl olacak? Klasik mod. Oyun müzikleri. Aa istediğiniz müziği de seçebiliyorsunuz. Eğer cihazınıza bağlarsanız oyunu istediğiniz müziği de seçebilirsiniz. Random ya rastgele. Dur müziği kısalım belki telif yeriz. Tap to start. Hadi bakalım. Aa G T A San Andreas'e göre lan bu. Oo elinize sağlık. Vallahi oyun çok eğlenceliymiş. Bir de buna bir, bir saat kadar zaman ayırıp araba modifiye etsem var ya üç boyutlu parçalarla felaket bir şey olur. Adamlar sırf siz oyunu oynayın diye jantınızı kendiniz üretebiliyorsunuz. Yani kendi modunuzu kendiniz yapıyorsunuz. Lan bayağı güzel la. Aa, böyle oyunlar var mıydı? Şu anda G T A görevinde gibi hissediyorum. Baba siz ne yapmışsınız ya? Evet ne zaman bitecek bu? Şu anda müzikle beraber geliyor ve oyunun müzikleri çok iyi. Oyunun kendi müziklerini bir dinlemenizi öneririm. Yabancı müzikler ama çok güzel müzikler. Dur bakalım. Bunlar ne yapmış ya? Tamam şimdi serbest dolaşmaya girdim. Oyunun grafikleri bu şekilde. Ekstradan ayarlar kısmına geldiğinizde nerede ayarlar kısmı? Burada yok. Menüde. Menüde gör, girerseniz görürsünüz. Post kısmı var. Post kısmına geldiğinizde oyuna değişik bir filtre ekliyor. Eski görünümlü bir filtre ekliyor. Şimdi bakın biz bu şehirdeyiz, tamam mı? Oyunda trafik falan yok. Şehir canlı değil maalesef ki ama arkadaşlarınızla girerseniz harbiden eğlenebilirsiniz. Şimdi bakın ne yapacağım. Buradan lifting yazıyor, tamam mı? Bak lifting'e bastığınız zaman bu aracınızın süspansiyon ayarıdır. Buna ne kadar basarsanız aracınız o kadar havalanır. Bak şöyle yan yatırabiliyorum hafiften. Bak teker havada kaldı. Bak teker havada kaldı, gördün mü? Şimdi bunu indirip şöyle yaparsam diğer tarafta olmuş oluyor ve bu şekilde sürebiliyoruz. Bu Amerika'da gerçekten bu şekilde arabalarda yapılan bir şey bu. Mesela aynı şekilde arkayı da kaldırdım. Bak, arkayı kaldırabildiğim kadar kaldırdım. En yüksekte şu anda. Hemen bak bir tanesine basıyorum. Araba bak yan yattı. Mesela kaldırdım. Şunu yaptım mesela. Ha bak şu şekilde tuhaf bir görünüm elde ettim. Şimdi hopping kısmına bastığım zaman da burada aracınız zıplıyor. Bir defa ortaya bastığım zaman aracınız düzelir. Şimdi bak her basışında araba zıplayacak. İzle. Bak bastım. Zıpladı. Ortaya bastım. Dördü de birden araba komple zıplıyor. Bu arka taraf sağ sol şekilde. Çaprazlara bastığım zaman da şöyle. Bak şöyle göstereyim. Şöyle zıplıyor. Bak bayağı güzel. Harbiden. Ee, başka ne var? Oyun ışıkları bu şekilde. Işıkları pek kaliteli değil maalesef ki. Burada müziğin, oyunun müzikleri de var, tamam mı? Buradan bak bir sürü oyuna müzik eklemişler. İstediğinizi yapabilirsiniz. Bu müziklerle birlikte aracınızı dans ettirdiğinizde on numara eğlence sahibisiniz <laughs> artık. Lan bayağı güzel ya. Buradan harita kısmına da istediğiniz yere ışınlanabilirsiniz. Mesela bak ha akşam yaptım. Akşamüstü. Uf akşamüstü grafikler mükemmelmiş ha. Mesela nereye gidelim? Polis departmanına gidelim. İşte bu oğlum bayağı PlayStation oyununa benziyor. Eski zaman PlayStation üç, iki zamanlarındaki oyunlara çok benziyor. Crazy Taxi vardı, hatırlar mısınız bilmiyorum ama şu anda o havayı aldım bu oyundan. Bayağı güzel ya.
Şu lifting'i daha çok sevdim ama aracı böyle abuk subuk hale getirebilmek harbiden bayağı güzel. Modifiye kısmına bayıldım. İnanılmaz modifiyeleri var. Oyun kısaca bu şekilde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Telegram kanalında bu oyunun linkini kesin olarak paylaşacağım. İndirmek isteyenler gidip orada indirebilir. Virüs falan yok. A P K zaten Android Oyun Kulüp'ten de bulabilirsiniz isterseniz. Android Oyun Kulüp'te de var. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.